Lena Irmağı, Baykal Gölü'nün yirmi kilometre batısında, Orta Sibirya Platosu'nun güneyindeki Baykal Dağları'nda bin altı yüz kırk metre yükseklikte doğar. Lena Irmağı, Kirenga ve Vitim ırmakları ile birleşerek kuzeye doğru akar. Yakutsk'tan içeri girerek Olyokma Irmağı ile birleşir ve oradan da Aldan Nehri ile birleşerek akmaya devam eder. Verhoyansk sırası ırmağı kuzeybatıya doğru saptırır. Lena, en önemli sol kolu Viljuj Nehri ile birleştikten sonra yolunu doğruca Kuzey Buz Denizi'nin bir parçası olan Laptev Denizi'ne doğrultur. Lena Irmağı dünyanın en uzun onuncu ırmağıdır. Irmağın toplam uzunluğu dört bin dört yüz kilometre olarak belirlenmiş ve havzası iki milyon dört yüz doksan bin kilometrekare yer kaplamaktadır. Irmak yılın yedi ayı boyunca buzlarla kaplı tundradır. Amur Nehri yani Kara Ejder Irmağı dünyanın en uzun dokuzuncu nehridir. Uzunluğu iki bin sekiz yüz yetmiş dört kilometre olup Argun kolu ile birlikte uzunluğu dört bin dört yüz kırk dört kilometreyi bulur. Havzası bir milyon sekiz yüz kırk üç bin kilometre karedir. Japon Denizi ile Obiotsk denizlerini birleştiren Tatar Boğazı'ndan Büyük Okyanus'a dökülür. Uzak Doğu Rusya ile Çin'in Mançurya bölgesi arasındaki doğal sınırdır. Bölgede muson iklimi görülür. Kışın Sibirya'dan esen soğuk rüzgarlar nedeniyle altı ayda bir donar. Donma sırasında ulaşımda yer almaz. Yazları bol suyla coşar ve ulaşımda bölge halkına kolaylık sağlar. Amur Nehri balık türünden zengindir. Bölgede yirmi beşten fazla balık tesisi bulunmaktadır. Hidroelektrik santralleri için uygun bir ortama sahip olsa bile fazla baraj bulunmamaktadır. Çin ile Rusya'nın doğal sınırını oluşturması bakımından önemlidir. Kongo Nehri, Orta Batı Afrika'nın en uzun nehridir. Şambeşi kolu ile birlikte dört bin yedi yüz kilometre uzunluk ile Afrika'nın Nil'den sonra en uzun ikinci nehridir.
Nehir, kollarıyla birlikte Amazon'dan sonra dünyanın ikinci en büyük yağmur ormanını beslemektedir. Ekvator çizgisini iki kez kesmektedir. Afrika kıtasında debisi en yüksek nehirdir. Kongo Nehri'nin kenarında Afrika kıtasının en modern şehirlerinden olan ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin başkenti Kinshasa şehri yer almaktadır. Kongo Nehri'nin Atlas Okyanusu'nda denize döküldüğü yerden beş yüz altmış kilometre içeride kurulmuş olan bu başkentin hemen karşı kıyısında yine Afrika kıtasının ülkelerinden olan Kongo Cumhuriyeti'nin başkenti olan Brazzaville şehri yer almaktadır. Bu iki şehir dünyada birbirine en yakın olan iki başkenttir. Arasında sadece Kongo Nehri bulunmaktadır. Kongo Cumhuriyeti ile Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin sınırını teşkil eden bu nehir, Demokratik Kongo Cumhuriyeti ile Angola Devleti sınırında Atlas Okyanusu'na dökülür. Rio de la Plata, Güney Amerika nehirleri Rio Parana ve Rio Uruguay'ın beraber oluşturdukları iki yüz doksan kilometre uzunluğunda ve iki yüz yirmi kilometreye varan genişlikte Atlas Okyanusu'na açılan bir nehir ağzıdır. Asya'nın en uzun ırmaklarından biri olan Obi Nehri, Rusya Federasyonu sınırları içindedir. Biya ve Katun ırmaklarının birleşmesiyle oluşur. Bu birleşme noktasından Kuzey Buz Denizi'ne döküldüğü yere kadar üç bin altı yüz elli kilometre uzunluğundadır. En uzun kolu Kara İrtiş'le birlikte beş bin dört yüz on bir kilometre uzunlukta olan Obi Irmağı'nın havzası iki milyon dokuz yüz doksan bin kilometrekarelik bir alan kaplar. Obi Nehri'nin genişliği Barnaul'da iki kilometredir. Ağzı yakınlarında ise genişliği on dokuz kilometreyi aşar. Sarı Nehir, Çin'in Yangtze'den sonra ikinci ve dünyanın en uzun altıncı nehridir. Uzunluğu beş bin dört yüz altmış dört kilometre olup Çin'in batısından Bohai Denizi'ne akar.
Adını çığırının üst bölümlerindeki yüksek çamur oranına borçludur. Sarı Irmak, Çin medeniyetinin beşiği olarak adlandırılır. Havzası, Kuzey Çin'in en eski uygarlıklarının doğum yeri olmuştur. Ancak aşağı bölgelerde tabanın dolması sonucu sık sık meydana gelen seller nedeniyle Çin'in kaderi adıyla da anılmaktadır. Örneğin bin sekiz yüz yetmiş yılında Sarı Nehir taştığında bir milyondan fazla kişi yaşamını yitirdi. Yenisey Irmağı, Arktik Okyanusu'na boşalan en büyük nehir sistemidir. beş bin beş yüz otuz dokuz kilometre uzunluğa sahip nehir, Angara ve Selenga kolları ile birlikte dünyanın en uzun beşinci akarsuyu olma özelliğini taşır. Moğolistan'ın dağlarından doğarak Sibirya'nın çok büyük bir alanını sulayarak Kuzey Buz Denizi tarafındaki Karadeniz'ine sularını boşaltır. Nehir, Türkler açısından tarihi önem de teşkil eder. Birçok Türk ve Moğol devleti bu nehrin kenarlarında kurulmuştur. Türk soylu Tuva Cumhuriyeti'nin başkenti Kızılşehri, Yenisey akarsuyu kenarında kuruludur. Mississippi Nehri, Kuzey Amerika'nın en uzun akarsuyudur. Çok büyük bir kısmı A B D ve birazı da Kanada sınırları içinde akar. Kolları olan Missouri ve Jefferson nehirleriyle birlikte toplam uzunluğu altı bin iki yüz yetmiş beş kilometreyi bulur ve bu haliyle Nil, Amazon ve Yangtze nehirlerinden sonra dünyanın en büyük dördüncü nehridir. Adı Kızılderili dilinde Büyük Irmak demektir. Yangtze, Asya'nın en uzun, dünyanın Nil ve Amazon'dan sonra üçüncü en uzun nehridir. Uzunluğu altı bin üç yüz yetmiş kilometre olup Çin'in batısından Doğu Çin Denizi'ne akar. Çince'de anlamı uzun nehirdir.
Güney Amerika'da yer alan Amazon Nehri, Afrika'daki Nil Nehri ile birlikte dünyanın en uzun nehirlerinden biridir. Büyük Okyanus'a yüz altmış kilometre mesafede Peru'daki And Dağları'nın doruklarından doğarak doğuya doğru bir seyir izleyip Atlas Okyanusu'na dökülür. Amazon'un taşıdığı su miktarı Mississippi, Nil ve Yangtze nehirlerinin taşıdıkları suların toplamından fazladır. Tüm dünya nehirlerinin taşıdığı suyun yaklaşık yüzde yirmi yüzde yirmi beşini taşıdığı sanılmaktadır. Amazon Nehri yaklaşık yıllık ortalaması yüz seksen bin metreküp bölü saniye olan debisiyle ve suladığı alanın büyüklüğü itibariyle de birinci sıradadır. Denize döküldüğü Atlas Okyanusu kıyılarında genişliği yaklaşık iki yüz kırk kilometredir. Amazon'un ağzı bin beş yüz yılında Vicente Pinzon tarafından keşfedilmiş. Nehrin kaynakları ise ancak bin dokuz yüz kırk birde Bertrand Flournoy'un yönettiği ekip tarafından bulunmuştur. Nil Nehri altı bin altı yüz elli kilometre uzunluğuyla dünyanın en uzun nehridir. Havzası Afrika kıtasının onda birini kaplar. Güneyden kuzeye doğru akar ve üç ana kolu vardır. Beyaz Nil Nehri, Mavi Nil Nehri ve Atbarah Nehri. Nehrin en uzaktaki kaynağı Burundi'deki Doğu Afrika Göller Bölgesi'ndeki Kagera Nehri olarak doğar ve Tanzanya, Ruanda ve Uganda sınırlarını oluşturarak Victoria Gölü'ne katılır. Etiyopya, Eritre, Güney Sudan, Sudan, Uganda, Tanzanya, Kenya, Rwanda, Burundi, Mısır, Demokratik Kongo Cumhuriyeti gibi ülkeleri etki altına alır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.